Bir ay sonra neden Erasmus'tan geri döndüm? Part 2 devam ediyor. Ben Erasmus'a giderken ev bulmadan gittim. Ne cesaretse hostelde kalmaya başladım. Gittiğimde ev bulurum diye. Sonra ev aramaya başladım. Tabii evler çok pahalı. Gittiğim üniversite online bir üniversite olduğu için yurdu yoktu. Ben de bu yüzden ev bakmaya başladım. Hocama mail attım. Ve hocam bana 2-3 hafta boyunca hiç dönmedi. Ve ben dedim ki nereye geldim? Ortada kaldım herhalde. Ev yok, staj yok. E ben buraya niye geldim? Daha sonra hocam bana geri döndü ve bana şey dedi. Sen neden geldin? Neyse, ben evde bulamadım. Şu an çok üstten, yüzeysel anlatıyorum. Haftalarca iki büyük boy bavulla gitmiştim. Laptopum büyük, eski laptoplardan, sırt çantam. Ben bunlarla beraber hostel hostel gezdim, şehir şehir gezdim. Gezmek zorunda kaldım sürgün gibi. Çok zor günlerdi. Gerçekten anlatırken şu an kolay geliyor ama sürekli ağlamaya falan başladım. Türkiye'ye geri döndüm. Geldikten sonra psikolojik olarak gerçekten çok kötüydüm. Çünkü herkesin çok güzel hayallerle gittiği Erasmus'u ben başaramadan döndüm. Döndükten sonra tabii ki pes eder miyim? Asla etmem. Ailemin hiç haberi yokken tekrar